Evet, lazer sezonunu açtık. Karbondioksit fraksiyonel lazer sıklıkla uyguluyoruz. Beraberinde IPL ile leke tedavisi de çok yapıyoruz. Bu ara hastalarımız bize sıklıkla şunu soruyor. Akne izi tedavisinde veya yüzündeki çeşitli izlerde, çukurlarda vesairede hangi tedavi daha etkili? Ben de diyorum ki tek bir tedavi etkili, yeterince etkili olmayabilir. Özellikle akne izlerinin tedavisinde. Evet, yağ enjeksiyonu yapıyoruz. Nano yağ yapıyoruz özellikle. Derinin altına minik minik hazırladığımız yağ dokularını veriyoruz. Bu bir çeşit içinde kök hücre olduğu için ve çeşitli büyüme faktörleri içerdiği için ciltte yenilenme sağlıyor. Fakat bu yeterli olmuyor. Üzerine de karbondioksit fraksiyonel lazer uygulamak zorundayız. Genellikle iki tedavi ya da üç tedavi kombinasyonlarında ancak akne izi tedavilerinde sonuç alabiliyoruz. Tek bir işlemin uygulanması yeterli genellikle olmuyor. Zaten literatür taradığımızda da tüm dünyada bu şekilde. Tek bir tedaviyle akne izini %100 yok etmek mümkün değil.